Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yağıt Tapkı'nın oyuncularından sezon finalinin ardından kamera arkası işte paylaşımlar gelmeye devam ediyor. O görüntüleri dizabelle kanalı olarak sizlerin karşınızda sunmaktayız. Afra Sarazoğlu, Mert Ramazan Demir sevenleri için Güzel paylaşımlarımız devam ediyor arkadaşlar. Yapmanız gereken teşhi hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarla, arda güzel görüntülerle, teşhiye yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım video akımımız var arkadaşlar. Mehmet Demir ardından Afra dolu ve karışık oyuncu toplusundan videolar toplusunuz gezi arkadaşlar. Videomuzu beğenip videonun altına yorum da belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.